Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güneş Fal ve Tarot olarak bugün de sizlerleyim. Ee, şimdi kolektifimize bakaraktan Yengeç Burcu'yla devam ediyoruz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İnşallah izlenmelerim de e, güzel güzel geliyor. Sizlerden de desteklerinizi bekliyorum. Ee, sizler de bana abone olmayı unutmayın lütfen. Evet Yengeç Burcu'm dört on Aralık Burcu, e, Yengeç Burcu'nu neler bekliyormuş bir bakalım. Hadi bakalım. Niyetim niyetiniz olsun. Ben aldım, kabul ettim. Sizler de aldınız, kabul ettiniz. Abone olanlar niyetime dahil olsun. Olmayanlar da abone olmayı unutmasın. Teşekkürler şimdiden. Hadi bakalım. Oo, Yengeç Burcu. Uzun bir yolumuz var. Evet. Evet Yengeç Burcu. Biliyorsunuz sizler Ay Burcu'na ifade ediyorsunuz. Öncü gruplardansınız. Elementiniz su olduğu için ee, evet arkadaşlar. Benim gördüğümü sizler de hani bilmiyorum görebiliyor musunuz ama burada bir açık kapı var. Evet arkadaşlar şimdi e, şimdi beklentilerinizin kimi ki kolektiften baktığımız için yani e, kiminin beklentileri iş hayatını önce tutabilir. Kimininki aşk hayatını önce tutabilir. O yüzden şu an genel olarak baktığım için siz kendinize olanı alın. Kendinize olmayı, e, olmayan evrene gönderin arkadaşlar. Burada ben bir kapı gördüm. Bu kapının da açık olduğunu görüyorum. İş hayatında evet e, olumlu gelişmeleriniz olacak. Dediğim gibi <clears throat> kapılarınız, kapınız açık gözüküyor. Bir işe başvurmuş olabilirsiniz ya da terfi de almış olabilirsiniz ya da iş değişikliği de yapmış olabilirsiniz. Dediğim gibi e, siz e, olumsuz yönlerinizi biliyorsunuz Yengeç Burcu'm. E, duygusalsınız, duygulara yer vermeyin. E, başkalarının sezgilerine değer vermeyin. Şu an içinizden ne geçiyorsa, neyi yapmak geçiyorsa onunla yola çıkın.
E, kalbiniz sizi en doğru yere götürecektir. Bazen her doğru her yerde söylenmez. Biraz dilinizi tutmayı da öğrenin lütfen. Eğer gerçekten başarılı olmak istiyorsanız, dediğim gibi kapınız açık. Bakın burada gördüğünüz kapı açık. Yol ileri, siz devam. Hatta şurada da o kapının ardından uzunca bir yol gözüküyor ve uzun yolun üstünde bir tane kara bulutumuz var arkadaşlar. O kara bulutu da kaldırmak gene her zamanki gibi sizin olumlu düşüncelerinizden geçiyor. Ben her zaman söylüyorum, neyi düşünürseniz o olursunuz. O yüzden eğer e, benim gördüğümde sizin de hissettiğiniz kötüyse gönderin arkadaşlar. Olumsuzu kabul etmeyin kesinlikle. Tabii ki hayatta da olumsuz şeylerle de karşılaşacağız. Bunlar olacak ama dediğim gibi siz ne kadar kendinizi korur, ne kadar iyi düşünürseniz o kadar güzel olur. Çünkü siz su grubun, elementiniz su grubu. Yani e, bazen böyle kim ne derse ona koşanlardı, koşanlardansınız. O yüzden biraz fedakarlık yapmayı bırakın. Etrafınızdaki insanlara ne dediğini çok umursamayın. Alınganlık yapmayın. Huzursuzluk yapmayın. Bunlar sizin her zamanki özelliklerinizde olan, e, Yengeç Burcu'nun özelliklerinde olduğu için bazen olacak olanı da siz kendi duygularınızla mahvediyorsunuz. Etmeyin. Biraz mantık diyelim lütfen. Bakın burada benim gördüğüm kadarıyla da ilişki hayatından bahsediyorum. Bir susamımız var. Susam demek evlilik demek. Susam, e şimdi evlilik kurmak isteyen, aklındaki evlilik düşüncesi olan bay bayan arkadaşlarım, hepinize gönderiyorum bunu, söylüyorum. Evlilik kurmak isteyen arkadaşlar, evet evlilik gözüküyor. Ve dört vakte kadar. Bakın burada dört var. dört vakte dört. Bir de altı var. altı, dört, altı vakte kadar size evlilik yolu gözüküyor ki bu da e, kötü sonuçlar getirecek bir evlilik değil. Benim gördüğüm kadarıyla, çünkü arkasından kaplumbağa. Bakın, bakın, bakın. Burada gördüğünüz gibi kaplumbağamız da orada çıkmış. Yani mutlu, mesut bir evlilik kurabilirsiniz. Ama dediğim gibi her zaman söylüyorum. Önce e, o dört vakit dediğimiz şey aslında hani tanıma sürecidir. İyi tanıyın arkadaşlar. Evleneceğiniz kişi illa e, sevgi değil, saygı. Biliyorsunuz evliliğin kapısını götüren de getiren de saygıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve sizin gönlünüz tok insanlar. Bakın ee, Yengeç burcum. Görüyor musunuz?
Bak burada bol bol yemekler var. Yemek yani sofra gösteriyor. O sofra demek karın tokluğu. Siz gönlü geniş insanlarsınız. Bazen de aslında bu yüzden çok kaybettiğiniz de oluyor. Fedakar olduğunuz için, gönlü geniş insanlar olduğunuz için. Bu fedakarlığı artık biraz böyle kısın. Tamamıyla kesin demiyorum. Çünkü bu sizin karakter yapınızda var. Kesemezsiniz. Arkadaşlar şurada da gördüğünüz gibi bakın bir e, kule var. Bu kulede sizin içinizde aslında hiçbir kötülüğün olmadığını ama dıştan geldiği zaman haksızlığa tahammül edemediğiniz, kule demek haksızlığa tahammül edememek, yani yükselişi gösterir. Siz ani yükselişler sergiliyorsunuz, yapmayın. Bakın gördünüz mü? Bu yükseliş size geri zarar veriyor. Çünkü dönüşü geri size oluyor. Çünkü zaten insanları biliyorsunuz artık biraz böyle empati yoksunu olduğu için, sizde biraz empati yönünüz olduğu için çok çabuk alınganlık yapıyorsunuz ve o zararı kendinize veriyorsunuz efendim. Yapmayın. Başka ne görüyorsunuz derseniz arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar. Siz biraz böyle ee, kalbinizin kapılarını kapatmışsınız. O yüzden de hani e, biraz bir böyle bu yıl hep daraldınız ve bunaldınız. Ben de hep baktım. Gördüğümde de hep bunu gördüm Yengeç Burcu'nda. Özellikle bu işareti gördüm. Kalbinizin anahtarını siz kilitlemişsiniz arkadaşlar. Yapmayın. Evet, bazı sorunlar e, sizi biraz etkilemiş olabilir. Çok yormuş, geçmişe dönük ilişkiniz sizi çok yormuş olabilir. Geçmişteki iş hayatınız sizi çok yormuş olur. Bu hepimiz için geçerli. Ama asla dünyada e, satın alamayacağınız tek şey sevgidir arkadaşlar. O yüzden sevginizi kimse için kilitlemeyin. Kimse için kalbinizin kapılarını kapatmayın. Ve bebeğimizi görüyor musunuz? Bakın burada bariz o kadar çok belli ki siz bile buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu an arkasını dönmüş bir bebeğimiz var. Bebek de e, olacak olan evliliğin getireceği güzel bir erkek çocuğu gözüküyor arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Dileğim dileğiniz, niyetim niyetiniz olsun. Ben aldım kabul ettim arkadaşlar. Siz de alın kabul edin bakalım son kısmetiniz. Dileğinizi tutun.
Evet arkadaşlar. Dileğinizi tuttuysanız Allah kabul etsin. Ee, dediğim gibi haneniz çok açık. Biraz bu tarafta dediğim gibi sizin bir buhranlarınız ve üzerinizde başkalarının hükmünün geçtiği için burası sizi daraltıyor. Yoksa gayet açık ve net görüküyor. Bak e, burada da bir bebek gördüm. Gördünüz mü? Anne ile bebek. Evet. Hayırlısı olur inşallah. Muradınız kabul olur. Çocuk sahibi olmak isteyenler de o çocuğa kavuşacak inşallah. Evet. Yengeç burcum, bugün de kolektif yorumumuzu bugünlük bu kadardı. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.